Bekle sen bekle. Daha çok arar. Arar. Arayacak. Ben Mehmet'i bir gıdım tanıdıysam köpek gibi arayacak. Sen Mehmet'i tanıyorsun. Ayol daha ne işler çevirdiğinden bile haberin yok. Ne yapıyor o gazinolarda acaba? Aman hala. Sen daha gazinoyla gece kulübünün farkını bile bilmiyorsun de kalkmış bana konuşuyorsun ya. Aman. Ha gazino ha gece kulübü. Kim bilir kaçıncı seheri bulmuştur. Hala. Ee, ben odaya gidiyorum tamam mı? Odadan çıkmıyor de kötü de. Vallahi ben de şaştım kaldım Zehra Hanım. Zaten biz aileler olarak pek bir şey yapmıyorduk. Onlar kendi aralarında bir şeyler yapıyorlardı. Zavallı Seher'im gelinliğini bile almıştı. Evet, yeni yapacaksın işte. Kader, kısmet, alın yazıları böyleymiş. E, tabii erkek tarafına kader, kısmet demek kolay gelir. Ama zaten siz alışıksınız, değil mi? Bu sizde atılan ikinci yüzük. Ben de onun için gelmiştim yüzük için Buyrun Zehra kızım. Mecbur olmasaydım ben de gelmezdim buraya. Ama o yüzük bizim için mühim. Ha, siz bu uyduruk olandan bahsediyorsunuz. Mehmet bir uyduruk yüzük için sizi buraya mı gönderdi? Yok yok. Mehmet'in hiçbir şeyden haberi yok. Ee... yani o bizim... E... Yani manevi olarak kıymetli aile yadigarı olduğu için. Aile yadigarı mı? Vallahi Mehmet bana hiç böyle bir şey söylemedi. İşte manevi olarak çok kıymetli. Yani herhangi bir e, parasal bir şey, değeri yok. O da onu tabii şey yapamadığı için... E, ...o yüzden yani. Vallahi Zehra Hanım, bu yüzüğü bana Mehmet taktı. Eğer Gözüme bakacak cesareti varsa baka baka da kendi çıkar. Selam. O yüzük bizim için mühim. Mehmet taktı, Mehmet çıkaracak Zehra'nın. Ya Seher Hanım, öküz öldü, ortaklık bitti. 45 bin dolarlık yüzüğü sana bırakıp gideceklerini zannediyordun. <laughs> Dur bakalım Alacığım, bu iş daha bitmedi. Anlamadın herhalde Mehmet. Ben bu bebek konusunda karar vermedim. Nasıl karar vermedim ya? Allah'ın verdiği can. İkimizin canı. İkimizin canı. Ama benim canım çok yandı Mehmet. Ya Seher, haklısın da. Ben anlatamıyorum ki sana. Ya anlatmana gerek yok zaten. Annen her şeyi anlattı. Annem mi? Ha buraya geldiğinden haberin yok. Ben de inandım. Annem buraya mı geldi? Hı hı. Ne dedi? Aile yadigarı. Yüzüğü geri istedi. Ne oldu sustun? Tut yemiş bülbül gibi. Hani dandikti bu yüzük? Aile yadigarıymış. Hiç bana öyle bir şey söylemedin. Nereye şimdi? Akşama dönerim ben. Ha, Mehmet. Bak hamilelik olayını kimseye söylemeyeceksin. Tamam mı? Söz verdin. Sonra çocuk için barıştılar dedirtmeyeceksin. Tamam tamam. Sen üzme kendini tamam mı? Aman da aman, aman da aman, ben şimdi cici büyük halamı oluyormuşum. <laughs> ben sana boş durmayacağım demiştim değil mi anacığım? <laughs> ah, a benim tatlı kızım, a benim şeytana pabucunu ters giydiren güzel yavrum. Hadi diyelim herifi döndürdün, bastın nikahı, evlendin. De, kız şu hamilelik yalanını nasıl halledeceksin, ne yapacaksın? Her şey çok hayırlı olacak Alacığım. Bak sen görürsün. Sıra geldin mi? Geldim abla. Ha. Ne o kız? Suratın çarşamba pazarı gibi. Yok bir şey yok. Ay anam ya. Bak işte Rıza'nın ezan edeni şeyini alacaktım. Ben hemen unuttum ya. Vallahi şu kadın beni nasıl... Hangi kadın? <laughs> Aman boş ver abla boş ver. Sana ne oldu? Yok bir şey. Erken bitti de ders geldim. Hemen gelin içeri, takılın oraya. Ne oldu yine? He? Yok bir şey Ana bak, benim gözüme bak. Şşş, vallahi çıkarım şimdi sorarım yukarıya. Ne oldu diyor sana? Ne soracaksın anne yukarı? Ne diyeceksin acaba? Niye bağırıyorsun? Halan duyacak şimdi elinde ayar kılacağım Allah'a. Böylesin işte sen. Bağırma Feriha, çığlık atma Feriha, ağlama Feriha. Allah, Allah üzüm Böylesin üzüme baka işte baka sen. kararmazsın ya Rabbim. Kurban oldum Allah'ım kızımın huyuna suyuna Ay mukayyet ol ya Rabbim. <laughs> Anne. Bak o anam bunların hepsi çıldırdı. Oğlum ne oluyor? Anne. Ne? Ha? Ne? Sen sen yolladın değil mi annemi? Ne diyorsun be? Ne oluyor be? Ya üf, yeter ya yüzük yüzük yüzük. Anne sen nasıl sindirdin içine? Bir çakma yüzük için. Senin o çakma dediğin yüzük var ya. Şşş bana bak. Hadi git sen babanın eczaneden melhemini al. Ya ben ne yapayım seni Ya ne yapayım ben seni? Gel ne yapıyorsun ya? Bana bak. Bana bak. Ne oluyor ya? Yani bu benim üstüme yürüyor. Sen yürü benim üstüme bir daha. Ya. Kız yürü. Git kız şunu. Hadi. Gitme gel. Allah Allah bana bak dedi. Seher'i bir daha üzmeyeceksiniz anne. Anladın mı? Üzmeyeceksiniz. Ya koskoca kadınsın gidip bir çakma yüzük için yalan söylemeye utanmıyor musun? Delirdin mi anne sen? Ha, yalan söyledim ne olacak? Yalan söyledim. Sen ne yaptın? Sen ne yaptın? Adı karşının yüzünü gittin o kızın parmağına taktın. Ne olacak şimdi? Ben anlamam anne. Bu yüzük meselesi burada kapandı. Bak sen he, sen kapandı dedin biz de kapattık ha. Öyle mi? Kapanmıyor efendim. Getireceksin o yüzüğü, vereceksin. Seher senin gelinin olacak anne. Kızın olacak o senin. Aman. Barıştınız mı Mehmet? Hoş bulduk. Hoş bulduk. Mehmet, ne oluyor yine? Abi, Mehmet evleniyor yine. Mehmet? Evet baba, kesin kararımızı verdik. Allah'ım tövbe estağfurullah. Çocuk oyuncağına çevirdiniz siz bu işi. Böyle bağır çağır olmaz. Oturup bir konuşalım. Biz onun için bağırmıyorduk baba. Yüzük için bağırıyorduk. Allah'ım ya Rabbim. Ne yüzüğü? Feriha'ya sorun. Zehra. Feriha nerede? Ya Filin hanımlara mı sorsak şu Haldun Bey'i? Bir haber var mı acaba? Ay vallahi bilmiyorum ki ya. Duyduğum andan itibaren vallahi dua etmeye başladım ya. Allah şifa versin. Çok üzüldüm. Tevekkül kadın sabah çok testi. Çöpe çıktığımda sorayım bari ya. Hanımefendi çıksın baba. Cansu'nun arkadaşı değil mi? Daha çok merak etmiştir. Sen çık bence çöpe. İnsanlardan özür dedilersin. rahatsız ettiğin insanlardan. Sen gelsene şöyle bir rahatsız edeyim seni. Şunlara bak. Biz böyle mi terbiye verdik size? Feriha, Kapatın şu yüzük meselesini dediğim için mi bu aksiliğine? Yüzükten baba yüzükten. Hep ondan bu afra tafra. Sen sus Mehmet. Hadi toparlan gidiyoruz. Şu özür borcumuzu ödeyelim. Ben giderdim bir ara babaya. Hayır efendim birlikte gideceğiz. Seninle de sonra konuşacağız. Şimdi konuşalım baba. Bu Mehmet benim yüzüğümü çaldı, Seher'in eline taktı. Lan başlatma artık yüzünden ha. Şişt. Ayıp, ayıp. Ananızın, babanızın yanında ettiğiniz laflara bakın. Ben çıkıyorum baba. Yoksa çok fena olacak. Oğlum yemek... Çık. Hem suçlu hem güçlü ya. Şişt, aman. <laughs> Yazıklar olsun ikinize de. Bir de kardeşsiniz. Mehmet yemeğe kalmıyor mu oğlum? Bir hata yaptı diye öç mü alacaksın kardeşinden ha? Çok uzadı bu yüzük meselesi. Bir daha duymayacağım. Baba. Bir daha duymayacağım dedim. delirteceksin dayım mı Feriha? Ya herkes delirmiş zaten. Ya Feriha bırak artık şu yüzük işini. Yengem ne yapar, neden alır o yüzüğü? Ben bekleyemem artık Emire geri vermem lazım yüzüğü. Ay ne oldu geri mi istedi? Sadece yüzüğü değil. Her şeyi geri istedi. İyi akşamlar. Çöp var mıydı? Yok. Mehmet, bak ne dedim ben sana? Bugün kaçıncı kez arıyor? Arıyor da ne oluyor? Ayol ayıp denen bir şey var. İnsan yarım ağızda hiç lise der ki kızın gelinliğini de biz alalım. Bunlarda da ne öfkanmış ne adet ne gelenek ayıp be ayıp vallahi. Yok hala bunlar vallahi inadına yapıyorlar. Ama sen gör bak ben onların inadını nasıl kıracağım. Efendim Mehmet. Seher çok yorma kendini ya. Ah işte ne yapalım. Elimizden tutan yardım eden biri olmayınca biraz yoruluyoruz haliyle. Dükkanda işim bitti. Gelirim bana damatlık seçeriz ha? Ya i̇yi tamam. Sen işin bitince ararsın. Ben de sana şöyle afilli bir damatlık seçerim. Ha bu arada bugün gidiyoruz değil mi? Ha illa gidelim diyorsun yani. Ya e, illa gidelim diyorum Mehmet. Yani sonuçta nikahtan önce el öpmeye gitmezsek benim içime sinmez. Tamam gideriz. Yeter ki sensin için. Damatlığı da sen al. Bir de ayaklarına git. Bizim kara olan için yazılmış zaten. İç güvesinden halleceğim lafı. Ay hala. Senin bu bütün söyleyeceklerine ben toptan, kaz gelecek yerden tavuk esirgenmez diyeyim. Sen de toptan sus olur mu? Aman aman iyi iyi. Sustum. Al. <laughs> Mehmet çok ısrar etti. Ben de hiç dayanamam küslüğe sonuçta anne kız arasında küslük olmaz değil mi de böyle kızım. Bizim ailemize yakışanı da budur. Yani sonuçta ya inşallah artık ben de sizin ailenizin bir ferdi olacağım. Yani siz de benim anne babam olacaksınız. Ya biz böyle gördük. Ne olursa olsun ana babaya gücenmek olmaz. Büyük büyüklüğünü, küçük küçüklüğünü bilirse hiçbir şey mühim değildir kızım. Vallahi iyi ki gelmişiz. Şimdi daha bir heyecanlı hazırlanacağım Lika. Öpeyim efendim. El öpenlerin çok olsun kızım. Öpeyim. Sağ ol kızım. Ah Feriha. Ah. Ben de seni kaçıracağım diye çok üzülmüştüm. Seni kaçırsaydım ben de çok üzülürdüm Seher. Ay Mehmet bak Feriha'nın beni göresi gelmiş. Birazdan mı otursak biz? Yürü, Seher, yürü ...bana özel bir gıcıklığı mı var? Yok yok. Onun gıcıklığı bana. Aman neyse boş ver şu gıcıkları. Ya sen... ...akşam bize gelecek misin? Hani şu eşya işini konuşamamıştık ya... ...yarım kalmıştı. Gece nakliyat var. Kamyonların başında durmam lazım. Hadi bırakayım seni. İyi. Zaten geç kaldık. Artık evlendikten sonra düzeriz evimizi. Kız, Koray ne tatlı çocuk ya. Yani ne iyi çocuk, değil mi iyi çocuk? İyidir, iyidir Koray. İyidir gerçekten. Ya kız dolanmadı şöyle biraz konuşalım işte. Ya ne konuşalım Gülsüm ya? Şimdi gideceğim salona yapışacağım gırtlağını gerizekalının. Zor tutuyorum kendimi. Ya Feriha sen yengeme ne söz verdin? Ben Gülsüm ben o yüzüğü bir kere takamadım doğru düzgün ya. Böyle takıp uzun uzun bakamadım. Şimdi o kadının elinde. Dayanamıyorum ya. Emir bana o yüzüğü Feriha içim daraldı ha. Bak çıktı, çıktı Mehmet. Ya Feriha gece gece delirtme yine. Ya Mehmet! Ya sen ne utanmaz, ne adi bir herifsin ya. Bu işi yine de sen bindirdin. Nefret ediyorum senden. Aman çok üzüldüm. Ben bayılıyorum ya kendime, hastasıyım. Ya sen ne bencil bir insansın ya. Be. Ulan eve haciz geliyor diyorum. Eşyaları alacaklar diyorum. Sen hala üç kuruşluk yüzün peşindesin ya. E senin yüzünden işte. Evet benim yüzümden. Ama babamı da mı düşünmüyorsun? Ne yapacak? Annemi de mi düşünmüyorsun? Ne yapacağız? Ha şimdi mi aklına geldi? Bir cevap verme be. Ne yapacağız diyorum. Ne yapacağız mı var? Herifin insafına kaldık işte. Hadi, hadi, aşağı in. daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.